Merhaba arkadaşlar, benim adım Nil Begüm. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Ben 7 yaşındayım. Bugün kardeşimin mamalarını deneyeceğim. Tadlarına bakacağım. Gördüğünüz üzere bunların hepsi bebek maması. İlk olarak herkesin bildiği bebek bisküvisini deniyorum. Çok güzel. Sırada elmalı, şeftalili bir mama deneyeceğim. Tadı nasıl bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Biraz kötü gibi, bir daha deneyeyim. Bunu pek beğenmedim. İşte bu da 12-30 ay, yani 3 yaşlar için. Bunu deneyeceğim şimdi. Tadı nasıl? Çok meraklıyım. Bu güzel gibi. Bu da onun muzlusu. Bakalım bunu da deneyelim. Bunun tadını biraz az beğendim. Şimdi de bu kaşık mamasını yapacağım. İlk önce içindeki bu şeyi alalım. Şimdi bunu içine dökelim. İyice karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, çok karıştırıyoruz. Tamam, olmuştur. Şimdi yiyebiliriz. Güzel gibi. Çok güzel. Çok güzel ya. Bunu bitirmek isterdim. Ya keşke ben de bebek olsam. Vallahi ben bunu bitirdim arkadaşlar. Çok beğendim bunu ben. Evet, bugün bebek maması yeme challenge'ımız bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.